Evet, iyi akşamlar Burcu Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
İyi, sizleri sormalı.
Çok teşekkürler. Küvetteki Gelinler oyunu.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Valla neler söyleyelim, işte Hazal çok yakın arkadaşım. O yüzden onun bu oyun için ne kadar heyecanlı olduğunu biliyorum. Ee, Erdal yönetiyor aynı zamanda. O yüzden heyecanla bekliyorum. Bir de galiba yani bu ilk tiyatro oyunum olacak. O yüzden de aşırı heyecanlıyım. Tekrar salona girip bir oyun izlemek çok çok keyifli.
Hı hı.
O yüzden bakalım.
Evet, pandemi başlamadan önce tiyatrolarda çok büyük bir artış olmuştu oyunlarında da.
Evet, o kadar güzel gidiyordu ki yani bütün irili ufaklı, bütün tiyatrolar, bütün özel tiyatroların hepsinin dolu olduğunu görüyorduk.
Evet.
İnşallah en kısa zamanda aynı randımana geri dönecek.
İnşallah. Peki sizin böyle bir projeniz var mı?
Çok istiyorum inşallah, çok istiyorum ama şu an işte bizim biraz daha böyle işte televizyondan bilmem neden çok, çok vaktimiz olamıyor.
Aklınızda bir fikriniz var mı? Hı hı.
Ama e, bir oyuncunun galiba en sağlıklı beslendiği ve nefes aldığı yer sahne. O yüzden inşallah bir gün bana da kısmet olur.
İnşallah. Biraz da camdaki kızdan bahsedelim. Çok güzel gidiyor yine reytinglerde.
Teşekkür ediyorum efendim.
Neler söyleyeceksiniz öncelikle?
Vallahi haldır haldır çalışıyoruz.
Hı hı. <laughs>
<laughs> Onun dışında ne diyebilirim bilmiyorum. Yani şey, e, yeni bir karakterimiz girdi Hayri.
Evet.
E, onun da gelmesiyle tabii daha e, keyifli bir hal aldı. E, hikayemiz tamamlandı ve yeni başladı diyelim.
Hı hı.
E, keyifliyiz, ekibimiz çok tatlı. Yani kamera önü, kamera arkası herkes çok tatlı. O yüzden e, e, şey zor hikayeler ama keyifli set.
Evet, zor bir günde ama her zaman reytinglerde de başarı gösteriyor ama konusunda biraz eleştiriler de alıyorsunuz. Ana karakterin özellikle e, evlendiği adamla birlikte olma sahnesinin bu kadar çok uzatılması sosyal medyada çok tiçi oluyor.
Alıyoruz. Ee, evet, öyle bir durum var.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Yani e, o konuda tam ne diyeceğimi bilmiyorum. Haklılardır da. Yani haklı eleştiriler de muhakkak vardır ama bir yandan da e, var olan hikayeleri de ele aldıkları için e, biraz öyle bir durumumuz var. E, ama e, düzeleceğiz inşallah. <laughs>
<laughs> İnşallah.
Ortalık toparlansın. Düzeleceğiz inşallah. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Burcu Hanım.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Kolay gelsin.